Nereden başlasam? Ha, buldum. Renkli borular alacağım ve onlarla çatıyı süsleyeceğim. Çok parlak çıktı. Harika. Ve şimdi bir öpücük göndereceğim. Ne kadar güzel görünüyor. Peki sen ne yapıyorsun?
All right,
Ben hazırım. Çatıdan da başlayacağım ama onu metalle süsleyeceğim. Evet, zincirler tam ihtiyacım olan şey. Ve öpmek yerine kafatası asacağım. Korktunuz mu? Harika, tam istediğim buydu zaten. Mükemmel. Cidden mi? Aa, neyse. Bak benim de kar beyazı güzel pencerelerim var. Ne? Ne oluyor? Bende ise simsiyah olacak.
Hmm.
Evet, neyse. İyi. Aa, ne eklesek? Tabii ya. Parlak göz farı paletimi alacağım. Ve pembe evimin duvarları çok güzel olacak. Boyayalım. Harika görünüyor. Ne kadar büyük görünüyor. Ve çok güzel. Aa, burnuma kaçtı. Aa, neyse, devam edelim. Ve şimdi ise iç mekanı dekore edeceğim.
Uh-huh.
Buraya koyalım. Çok güzel görünüyor. Bir resim. Ve çiçekler. Müthiş. Ah neyse, yarasalar benim dekorasyonum olacak. İzle. Evet, mor duvarlara fareler harika yakıştı. Ve en sevdiğim dikenler de harika görünecek. Harika. Hazır. Örümcek ağı, kanepe, kafataslı masa. Çok iyi. Bir komodin. Ve halı. Üzerinde çiçekler olacak. Ve kitaplar. Halım da burada. Gerçekten her şey simsiyah. Manken şeklinde lambada. Ah bu ne sakız.
Yes.
Wednesday'in fotoğrafını duvara yapıştıracağım bununla. Acaba odamı sevecek mi?
All right, all right, all right.
Okay.
Harika.
What?
Vay canına. Ben kendi evime döneceğim. Odanın köşesine lezzetli bonibonlar makinesi koyacağım.
Nice.
Başka ne bulsam? Ayıcıkları koyalım, çok tatlılar. Pekala, bir fikrim var sanırım. Aynen. Gökkuşağı burada işe yaramıyor. Evimin duvarını mükemmel bir şekilde süsleyecek.
Enid'i sandalyeye koyacağım ve ona bir şeker vereceğim. Hadi şeker ısmarlayalım. Bence hoşuna gidecek.
Yummy.
Evet, baksanıza.
Oh, thank you.
Gerçekten sevdi.
Oh my.
Tamamdır kızlar. Birinci kat hazır mı? O zaman ikinciye geçelim.
Awesome!
Çok güzel görünüyor. Ve sonraki tura geçiyoruz. Mutfak için siyah mobilyalar alacağım. Dolapları kafataslarıyla süsleyeceğim. Simsiyah, tam sevdiğim gibi. Ve yanına gerçek bir tabut asabilirsiniz. Şaka yapıyorum, burası da bir dolap. Şimdi masa, sandalyeler ve mutfak aletleri. Hepsi birbirine çok güzel bir şekilde uyum sağlıyor. Duvara bir saat asalım. Tost makinesi ve Wednesday. Senin yanında bir arkadaşın olacak bu arada. Ne kadar güzel değil mi? Harika, geldi. Çok tatlılar bence. Pekala kızlar. Biraz kola içeceğim. Hmm, nefis.
Oh my God.
Vay be, kabus resmen. Bu mutfak artık uygun değil. Yenisini yapalım. Tam ihtiyacım olan şey pembe dolaplar. Üzerlerine bir şey çizeceğim. Aynen. Tam gereken. Tatlı bir şey. Baksanıza. Ve şimdi boyayalım. Ne kadar parlak, baksanıza. Tamamdır. Her şey hazır. Mutfağa koyabiliriz. Çok parlak oldu. Tam Enid'in sevdiği gibi. Şimdi birazcık mutfağı dolduralım. Çaydanlık. Çok havalı parlak bir masa. Ve sarı sandalyeler. Buraya bir pasta koyalım. Ve kedi maması. Sevdiniz mi mutfağınızı? Enid, hoşuna gidiyor mu? Ah, bu ne? Müzik tabii ya, unutmuşum. Şimdi istediğin zaman şarkı dinleyebilirsin.
Kızlar, mutfağı zaten hallettiniz. Aa, ve bu arada çok gürültülü. Wednesday, orada ne yapıyorsun? Arkadaşıyla tatlı çay içiyorlar ve Enid de kediyle eğleniyor. Harika gidiyorsunuz. Britney, yakala. Aa, vay be, bu ne? Korkuyorum. Bunu nasıl yapabildin Tina? Çok kötüsün. Gerçek sandım.
What's the matter with you?
Ah, örümcek işte. Bu arada örümcekle örümcek ağım da var. Harika perdeler olacak bundan. Ve hemencik halıyı da ekleyeceğim. Pekala.
Yes.
Orada ne var? Ah, o ne? Perdelerim renkli boncuklarla olacak. Ne kadar güzel bir şey. Baksana. Bir pencere ve diğeri. Ve aynı parlaklıkta halım olacak. Onları tüm zemini döşeyeceğim. Harika. Sen burada ne arıyorsun? Aa, şimdi buldum. Al tut şunu. <laughs> Çok komiksin. Ah, ne oluyor? Kaşım. Ne yaptın sen? Acilen geri koyulmalı. İşte böyle. Vay be. Görürsün sen.
Oops.
Bu arada ben duvar kağıdını alacağım. Ve duvara yapıştıracağım. Ne kadar da havalı tek boynuzlu atlar ve gökkuşağı da olacak. Buraya tatlı kıyafetleri asacağız. Ve çok havalı yastık ve bardak. Masamızda olacak. Burada önünde oturup makyaj yapabilecek. Ah evet evet. Mutlaka seveceksin odanı. Bak ne güzel. Senin için yaptım sevgiyle. Hadi çak. Yaşasın. Bak Tina, evim hazır bu arada. Vay canına. Her şeyi yaptın mı? Ay çok parlak bakamıyorum. Tamamdır, sanırım bir fikrim var. Böyle simsiyah yatağımız olacak. Ve burada birkaç tane oyuncak. Lamba.
Ve böyle ışık. Muhteşem görünüyor bence. Ve tabii ki Wednesday'in oynaması için ve çalması için bir enstrüman.
Okay, here we go.
Sanırım hoşuna gitti. Hadi çal. Bak Britney, böyle olmalı.
Okay.
Pekala kızlar, bakalım. Wednesday'in evi hazır. Çok güzel oldu. Ve Enid'in de evi hiç de geride kalmadı. Her şey parlak ve çok tatlı. Görünüşe göre kızlar bebeklerle harika vakit geçiriyor. Britney, bir sorun mu var? Hmm. Tina da o kadar eğlenceli zaman geçirmiyor. Kızlar bir şey buldu sanırım.
Okay.
Harika evleriniz ve bebekleriniz çok farklı olsa da birlikte oynayabilirsiniz. Ve tatlıları da paylaşabilirsiniz bu arada. Hmm. İyi vakit geçirmeyi biliyorsunuz. Size bol şans. Tatlıları bölüştünüz ve birlikte oynayacaksınız. Bu çok tatlı aslında. Bir sonraki yarışmada görüşürüz.
Harika! Kocaman Doritos paketleri.
Hadi kapağın altında ne olduğunu hemen öğrenelim.
Vay canına, evet işte bu, şanslıyım. Bu Doritos için özel sos. Ah, nasıl lezzetli olduğunu şimdiden hayal edebiliyorum. Hadi tadına bakalım.
Nasıl olmuş? Lezzetli mi? Denememe izin verir misin?
Neden? Bu inanılmaz derecede lezzetli kombinasyonun tadını kendim çıkaracağım. Ah, harika. Sen de kendi yemeği bekliyor. Hadi aç kapağı.
Bakalım. Ha, bu ilginç bir şey. Bir çeşit çubuk gibi. Vay canına, anladım. Parlıyor bile. Baksana. Acaba içinde ne var? Ah, ne kadar ekşi. Mike, hadi tadına bak.
Bu gerçekten de ekşiymiş.
Şimdi ise böyle cipsle yemeliyim. Tamamdır. Bence bu kadar yeterli. Ah, hayır, berbat resmen.
Sadece belki tadına bakamadın.
Neden yaptın bunu Mike? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Aslında bizde mücadele var. O yüzden hepsini yemelisin. Hadi hadi. Oh, ne kadar da ekşi. Hadi yapacaksın.
Anneciğim çok ekşi.
Ah, Doritos ve peynir sosu mükemmel. Bu sefer Oreo kahvaltılık gevreklerimiz var. Bakalım kapakların altında ne var? Vay canına, ne kadar şanslıyım. M and M's tadında tatlı sütüm var. Onları kahvaltılık gevrekleri döküyorum ve bu inanılmaz tadın tadını çıkaracağım.
İşte böyle. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Hmm, bayıldım. Nicole, hadi neden oturuyorsun? Baksana kapağın altında ne var?
Ne? Tabasco sosu mu? Cidden mi? Bunu yemeli miyim? Aman tanrım, sanırım bu çok lezzetli. Oreo kahvaltı gevrekleri bile ağzımın yanmasından beni kurtaramayacak. Ama umut son ölür. Bence bu kadar yeter. Tadına bakalım.
O bakması bile korkunç.
İnanamıyorum. Bunu gerçekten yapıyorum. Aman tanrım. Bu inanılmaz bir şey. Dayanamıyorum. Yemeyeceğim.
Nicole, ama kurallara göre bunları sonuna kadar bitirmelisin.
Ya bu kuralları kim buldu böyle? Hızlıca yapmalıyım. Ay, ne kadar da acı. Ay, yardımına ihtiyacım var. Bir şey içmeliyim. Yalvarırım.
O içmek mi? Tamam, yakala.
Hey, ben içmek istemiştim. Bunu neden yüzüme böyle döktün?
Özür dilerim, paniğe kapıldım.
Vay canına, nuggetler mi? Gerçekten de acıkmıştım. Ben ilk olabilir miyim? Vay canına, işte bu benim en sevdiğim ekşi tatlı sos. Ne kadar da mutluyum Mike. Tamamdır, nuggetle en iyi ikili. Bayıldım. Böyle lezzetli bir şeyi sonsuza kadar yiyebilirim. Mike, hadi bak sende ne var?
Aynen öyle. Vay canına, baksana bende de lezzetli bir şey var. Ama daha önce akçaağaç şurubuyla nugget yememiştim. Ama bir şey bana söylüyor ki bu çok ilginç bir kombinasyon olabilir. Baksana, bu benim özel hayal hilem. Böyle kapatıyoruz, çalkalıyoruz ve işte bu. Tüm nuggetler akçaağaç şurubuyla kaplı ve biliyor musun tadı Harika, çok sevdim.
Nasıl ama?
Evet, çok iyi.
Gerçekten mi? Tadına bakabilir miyim lütfen?
Hayır, daha neler, bu kadar lezzetli ki kesinlikle paylaşmak istemiyorum. Hadi nuggetlerini ye.
Of ya.
Aç gözlü. Vay canına, yine atıştırmalık. Bu sefer sosisli sandviçler. Hey Nicole, ne yapıyorsun? Onları yemeden önce kapakları açmalıyız.
Ne? Diş macunu mu? Peki ne olacak şimdi? Sosisli sandviçimin üzerine gerçekten bunu mu sürmeliyim? Aman tanrım. Mike, sen neden gülüyorsun? Yeter artık. Keşke bana biraz üzülseydin. Senin arkadaşınım ve şimdi gerçekten çok tuhaf bir şey yiyeceğim.
Ay, iğrenç, korkunç resmen. Bunu yemek imkansız ama mecbursun. Neden ya? Gerçekten diş macununun bu kadar berbat olacağını düşünemezdim. Aa, kötü oldum yani. Tamamdır, işte bu kadar yaptım. Harika, şimdi demek benim sıram. Bakalım bende ne var? Vay be, işte bunu anlıyorum. Ketçap ve hardal. Mükemmel ikili. Bu soslar sandviçle çok iyi gidiyor. Vay canına, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Mike lütfen bir ısırayım. Tabii ki hayır, vermeyeceğim. Sen kendi soslu sandviçlerini yedin ve şimdi ise bunlar benim için. Yani sadece izleyebilirsin ve arkadaşın için sevinebilirsin. Hmm, sanırım bu aç gözlüğün dersini verebilirim. Buna ne dersin Mike? Hey, çek şunu. Hayır. Vay canına, tost mu? Bunu severim. Ve onu... Vay be, fıstık ezmesiyle yiyebilirim. Harika bir şey resmen. Bence tostlar mükemmel şekilde uyuyor. Açıyoruz. Ve bu ezmeyi tostun üzerine böyle yayıyoruz. Ve tadına bakıyoruz. Evet, çok iştah açıcı, leziz bir şey. Mike, neden böyle bakıyorsun? Hadi kapağı aç. Ne? Ben mi bakıyorum? Neyse, açacağım. Vay be, çok şanslısın. Bu iğrenç sardalyaları yemek zorundasın ve onlar yağda bu arada. Umarım beni kokudan kusmam.
Kusmamak için ben böyle burnumu kapatacağım. Böylesi çok daha iyi. Kötü balıkları ekmeğin üzerine koyabilirim şimdi. Ah, korkarım ki ilk ısırıktan sonra kusacağım. Ah, gerçekten kötü oldum.
Evet, tahmin ettin. Tam ilk ısırıktan sonra. Bu kez çikolatalı keklerin tadını çıkarabiliriz. Acaba neyle süsleyeceğiz onları? Hadi bakalım. İşte bu, çok fazla çikolata olamaz. Bende çikolatalı krema var. Kekin üzerine güzelce sıkacağım. Ve mükemmel, güzel ve lezzetli kek olacak. Evet, bayıldım. Haklıymışım. Kremayla mükemmel oldu. Mike, sende ne var?
Bende ise kedi maması mı? Onu yemeyeceğim. Hayır, bu iğrenç.
Ama yapamazsın. Yemelisin. Sadece reddedemezsin.
Of ya, tamam tamam, bağırma üzerime. Aa, bunu ağzında nasıl olacağını hayal bile edemiyorum. Baktığımda bile kötü oluyorum. Aa, tamamdır. Lezzetli bir şey olacağını hayal etmeye çalışacağım. Aa, hayır, iğrenç resmen. Hayır, yeter bu kadar. Yapamam, artık yemeyeceğim. Hadi ver bunu yiyeceğim. İğrenç yemek resmen.
Aa, çok daha iyi oldum.
Bu sefer ilk ben miyim? Oley! Ama korkarım ki spagetti ve marshmallow hiç de iyi değil bir arada.
İşte şimdi öğreneceksin. Hadi tadına bak.
Marshmallow'u severim. Ve seve seve kavanozu tamamen yemeyi çok isterim. Ama marshmallow'u spagettinin içine atmak hiç istemiyorum. Ama görünüşe göre mecburum.
Evet, gerçekten çok nadir bulunan bir ikili.
Tamamdır, tadına bakacağım. Belki de göründüğü kadar iğrenç değildir. Hayır, bunu yemek imkansız resmen. İğrenç. Nicole, hadi bakalım sende ne var?
Tamamdır. Vay canına. Bende domates salçası var. Kesinlikle spagetti ile mükemmel olacak.
Ya nasıl da açgözlüsün?
Sessizce kıskan beni Mark. Ekliyoruz ve tadına bakıyoruz. Ah,
Ne kadar da denemek istiyorum.
ellerini çek, bu benim yemeğim. Sen de kendinkini ye. Vay canına, mükemmel öğle yemeği. Hmm, bayıldım.
Ben de sadece bu makarnalardan marshmallow'u çıkaracağım. Ne kadar güzel bir yığın krep. Onları kesinlikle yemeliyim. Oh, eminim ki leziz bir şey olacak. Ve ben bunu krema ile yiyeceğim. İşte bu gerçekten çok havalı bir ikili. Ve böyle üzerinde tatlı yüz çizeceğim. Ha, baksanıza gülümsüyor bana. Ve şimdi ise acımasızca yiyeceğim.
Ya ne kadar acımasız ama muhtemelen çok lezzetli. Tamam, bakalım bende ne var? Aa, hayır, bu mayonez ama. Tatlı kreplerle hiç uymuyor. Bu nedenle birazcık sıkmam gerekecek. Evet, böylesi yeter.
Hayır, hepsini sık.
Ya bu ne? Arkadaş mısın, ne misin sen? Tamam, bu iğrenç şeyi yemeliyim şimdi. Ee, memnun musun? Her şeyi yedim.
Seninle gurur duyuyorum. Aferin sana.
Aa, neredeyiz biz? Vay canına, bilmiyorum. Hey, buradayız. Ya buradan nasıl çıkacağız? Çok fazla kilit var. Hayır, burada kaldık sonsuza kadar. Bekle, sessiz ol. Anneciğim. Hadi gidelim bakalım ne var orada. Ah, bakalım. Skittles yağmurumu çok parlak. Bununla beni şaşırtamazsınız. Her zaman hazırım. Vay canına, Skittles'a bayılırım. <laughs> Çok renkli ve eğlenceli.
Ee, ne? Aa, evet hazırım, tamam. Tatlı bir şeyler alsam iyi olur. Aa, berbat bir şey. Yapış yapış çiğ yumurta. Bir şey kalmış saçımda. Aa, ne, anahtar mı? Baksana Wednesday. Oley, hadi kilitleri açalım. Hadi çabuk, acele et. Turuncu kilit. Evet, açıldı. Oley, başardık. Hadi çak, şaka yaptım. Ay, bu ne? Yeni meydan okuma mı? Aa, nasıl da ilginç pipetler. Demek içmeliyiz. Önce sen.
No.
Tamam, öyle olsun. Demek ben. Bakalım. İğrenç. Hmm, bu iyi görünüyor. Git buradan. Evet, işte bu. Hiçbir şey yok mu? Hiçbir şey. Ya olamaz. Demek bu berbat şeyi içmem gerekiyor. Aa, bu imkansız. Tamam. Challenge için bitirmek zorundayım. Yapabilirim. Aa, işte anahtar. Yaşasın. İkinci kilidi açacağız. Aç bakalım. Tamam tamam. Sevinemez miyim ya? İyi, bir tane daha. Aa, korktum. En net kes şunu. Tamamdır. Bakalım burada ne var? Sen başlıyorsun. Yok artık. Hadi parmak dövüşüne ne dersin? Evet, ben kazandım. Başla. Hmm, bakalım içinde ne var? Hmm, bir ayıcık. Fena değil. Onunla kolayca başa çıkabilirim. Vay be, bakalım bende ne varmış. Hmm. Aa, vay be, bir çikolata kamerası. Aa, dur bir deneyeyim. Ay, vay canına. Jelibon ayıcığı çikolataya dönüştürdü. Fena değil. Wednesday, bana da bir parça ver. Daha neler? Aa, bu çok lezzetli. İnanılmaz bir şey. Hmm, ben ne yapsam? Belki senin fotoğrafını çeksem? Tamam tamam, şaka yaptım, açıyorum. Tavuk pençeleri mi? İğrenç. Aa, çek şunu benden. İşte bunların fotoğrafını çekmeliyiz. Hmm, vay be. Bu çok lezzetli görünüyor şimdi. Afiyet olsun. Aa, nefis bir şey.
What's the matter with you?
Özür dilerim Wednesday. Bende jelibon ayı yoktu. Baksana, üçüncü anahtar. Oley arkadaşı, başardık. Ay, acıttı.
Wednesday, aferin sana. Kulaklarını kapat. Aa, korkuyorum. Korkma. İçinde ne olduğunu bulacağım. Hmm, yapışkan bir şey. İğrenç, berbat. Ah. Aa, ne var orada? Her şey yolunda Enid. O zaman ben bakacağım. Ay, iğrenç bir şey. Sümüksü bir şey. Yeşil sümük gibi. Ay, salyaya benziyor. Bu ne böyle? Burada bir şey mi yazılmış? Her şey ortada. Şifre bu. Ne, ne demek? İşte bu. Açtım. Devam edelim. Ay. Ah, kör oldum. Hiçbir şey göremiyorum. Neredesin? Hadi ben seni böyle getirdim. Dur bakalım. İyi misin? Evet, iyiyim. Hmm, yine gizli içecekler. Önce sen. Tamamdır. Ah, hayır. Çok tatsız bir şey. Ama bitirmek zorundayım. Bitti. Ay. Aa, bu ne koku ya? Berbat. Eh, oluyor işte. Hmm, belki diğerini içebilirim. Hmm, evet, kola çok daha iyi. Tadı da mükemmel ve şaka için de harika. İçine iki tane Mentos atıyoruz. Ve elini kendine getiriyoruz. Aa, biraz da almışım. Deneyelim. Aa, içeceğime ne oldu? Aman tanrım, neler oluyor? Aa, boğazında bir şey kaldı. Aa, anahtarmış. Hey Wednesday, ben de yapacağım. Beni burada beklemedin. O tamamdır, aç. Hazır. Üç, iki, bir. Sıradaki challenge. Acaba ne var burada? Hadi sen. La la la, hiçbir şey duymuyorum. Tamam, çekil, kendim yaparım. Hmm, çok güzel bir şey. Vay canına, solucanlar. İğrenç! Canlı solucanlar, çek şunu. Ah, niye korkuyorsun anlamıyorum. Tamam, sanırım kartı buldum. Hey, bak ne buldum. Aa, aferin Wednesday, şifre bu. İğrenç, hadi gidip açalım.
Hazır. Son kilit kaldı. Vay canına, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştik. İlginç. Bah. Aa. Tak tak. Kim var orada? Aa, korktum. İçinde ne var? Tamam, belki bunu açarım. Hayır, korkuyorum. Ben bununla başlayacağım. Aa, hayır, korkunç bir şey olmasın. Hazırım. Aa, vay canına. Bunlar baloncuklar. Çok güzel. Harika. Bence berbat bir şey. Şimdi sen. Peki, açıyorum. Aman tanrım, hayır. Hadi ama. Baloncuklar daha iyiydi. Beni rahat bırak Enid. Ay. Oh, iyiyim ben. İyiyim.
Okay.
Açıyorum. İşte bu son anahtar. Başardık. Yaşasın. Hadi gidip açalım. Hadi bakalım Wednesday.
What?
Baksana. Özgürüz.